Seçimlere katılmak isteyen vatandaşlarımız her biri birer dilekçe doldurup bu dilekçeleri Edirne Başkonsolosluğu'na teslim etmekle seçimlere katılmak için hak kazanmıştır. Bildiğiniz gibi bu dilekçeler daha önce toplu olarak veriliyordu. Bu seçimlerde kanunda değişiklik yaparak bu dilekçeleri vatandaşlar şahsen teslim etmek zorunda bırakıldı. Bu da vatandaşların işini zorlaştırdı. Buradaki Bulgar hükümetinin amacı daha az sandık, daha az oy. Değerli konuklarımız, seçim sonuçlarına genel olarak değinmek istiyorum. Ayrıntıları herkes biliyor. Bizi bu seçimlerde mutlu edecek birkaç yönü var. Hangi açıdan bakarsak bakalım, Türkiye birincisiyiz. Burada sizi kutluyorum hepinizi. Bizler Türkiye'de beş bölgeden biriyiz.
Öncelikli olarak paylaşmış olmaktan duyduğum memnuniyeti dile getirmek istiyorum. Tabii ben bu plaketi Bulgaristan Türk Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı olan Sayın Vekilimizin elinden almak benim için daha güzel bir mutluluk. Çünkü ben de Türkiye Büyük Millet Meclisi Türkiye Bulgaristan Dostluk Grubu'nun bir yönetim kurulu üyesi olarak bunu alıyorum. Tabii biz muhalefet vekili olduğumuz için başkan <laughs> olamıyoruz ancak yönetim kurulu üyesi olabiliyoruz. Tabii burada güzellik aslında şurada. Gerçekten bugün Trakya'nın değerli dernekleri bir arada. Ama daha da güzelliği Trakya'yı bir sınır olarak görmeyip Bulgaristan'dan bizimle beraber olan vekillerimiz, belediye başkanlarımızın da olması güzel. Trakya'yı Rumeli'nin ve Balkanların bir parçası olarak gördüğümüz zaman işte Çorlu, Saray, Lüleburgaz, Babaeski ama bunun devamında Razgrad, Filibe, Şumlu ve bunların da ötesinde tabii ki Selanik, Gümülcine, Ohri, Gostivar, Prizren, İşkodra, işte Balkanların hepsinin bir birleştiriciliğini gördüğümüz zaman o ortak dili, o ortak yaşam kültürünü, o ortak yaşam felsefesini gördüğümüz zaman daha da güçlü ve tabii ki daha da güzel bir dünyada buluşacağımızı biliyoruz ve bunun için mücadele ediyoruz. Bu mücadelede de sizlerle beraber ortak bir şekilde emek koymaktan dolayı da çok mutluyum ve bu birlikteliğin bundan sonra da devam etmesini arzu ediyorum. Sağ olun.
Hayalimi burada sizlere aktarmak istiyorum. Aranızdaki bazı arkadaşlarla daha evvel bunu paylaştım. Geçmişte Genel Başkanım Sayın Devlet Bahçeli'ye de konuyu açtığımda yapalım demişti ama nasip olmadı.
Avrupa'daki, Balkanlardaki Türk kimliği ve oradaki insanlarımızın şuuru, birlikteliği Türkiye'nin sigortasıdır. Avrupa'daki, Balkanlardaki insanlarımız ne kadar birliklerini pekiştirir, saflarını sıklaştırırsa o ülkelerden Türkiye'ye gelecek olan her türlü sosyal, siyasi, iktisadi tehlikeleri önlerler ve o, o ülkelerde daha güçlü, daha müreffeh bir hayat sürerler. O yüzden Trakya'da her yıl bir hafta süreyle bir Balkan Türkleri Kurultayı düzenlenmesini arzu ediyorum. Bu kurultaya Bulgaristan, Yunanistan, Romanya, Makedonya, Arnavutluk, Kosova, Üsküp, Avrupa'nın bütün ülkelerindeki Türklerin yetiştirmiş olduğu bilim adamları, din adamları, sanatçılar hepsi katılırsa Avrupa'daki Türklük şuuru daha da güçlenecektir. Ben hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.